Allah bu Sarp nerede ya? Yok mu acaba? Nerede bu Sarp? Allah'ım ya Rabbim bu Sarp nerede ki ya?
Sobe.
Ay, aa Sarp'ı sobeledim. Sarp sobe Sarp.
Ay boyadı ebe.
Neresi ebe?
Sobe.
Ben seni sobeledim anne.
Beni mi sobeledin?
Ben de oynuyorum.
Ben de.
Tamam bir daha sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Sağım solum sobe, saklanmayan ebe.
Ay anne.
Sobe. Sobe.
Sobe.
Sobe! Sobe! Kim sobeledi?
Sobe.
Beni.
Ha?
Bak. Ben.
Sarp mı sobeledi, Alp mi
Hı hı.
Ben.
sobeledi?
Ben.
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 Tamam.